Kızlar merhaba. Bugün de böyle açtım videomu. Şimdi burada neler oluyor? Burada bir takım işler oluyor kızlar. Ee, bir takım değişiklikler yapacağım. Oturma odamda inşallah. Şimdi onun telaşı içerisindeyim. Ee, bakalım neler olacak. Göreceğiz. Bu arada yatak odamın perdelerini de makineye attım. Güzelce yıkanıyor. Ee, yatak odamda da ufak tefek bir değişiklik yapacağım. Malum yılbaşı yaklaşıyor. Ben de bu konseptten biraz sıkıldım. Ee, birazcık e, nasıl söyleyeyim size, değişiklik istiyorum. Çünkü benim odam çok dar, oturma odam. Koltuklarımı falan hareket ettiremiyorum. Yani bir tek masamı böyle hani yan çevirebiliyorum sadece. Çünkü alanım dar. E, ister istemez insan e, değişiklik istiyor. Yani aynı evde, aynı evin içinde durduğum için sürekli ister istemez değişiklik istiyor. O yüzden bir takım tasarım peşindeyim. Ee, bakalım kafamdaki fikirleri yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi yatak odamda da ufak bir değişiklik yapacağım. Ama o ufak bir değişiklik olacak. Fazla abartılı bir değişiklik olmayacak. Burada kendime bir köşe yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bunu size göstereceğim inşallah. Ee, bu arada size nasılsınız diye sormayı unuttum. Kusura bakmayın. İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz. Vlogumu da ben burada açmış bulunmaktayım. Kahvaltımızı falan da yaptık. Saat üç dörde gelmek üzere. Ee, böyle gün içerisinde bugün cumartesi, e, hafta sonu malum karantinadayız. Karantina günlükleri nasıl olur bilmiyorum. Gidişata göre beraber olacağız. Perdem de burada yıkanıyor. Tertemiz oluyor arkadaşlar. Perdeme ne atıyorum onu da size söyleyeyim. Fairy kullanıyorum ben arkadaşlar. Ee, güneşliğimle sadece yatak odasındaki perdeleri yıkadığım için güneşlikle perdeyi bir arada yıkadım. Attım. Ee, duru granül sabunlar var. Gözüne biraz ondan attım. Yumuşatıcısını attım. Ee, ve Fairy Platinum tablet var ya, onu da attım içine bir tane. Şimdi çeviriyorum. Bir saat, iki saate yakın, hatta kırk yedi dakikası kaldı, öyle söyleyeyim. Bu arada burada da nohut, hatta suyunu çekmiş. Bunun üstüne su koymam lazım. Nohut haşlayacağım akşama inşallah. Ee, geç kahvaltı yaptığımız için Recep gececiydi. Ee, yemeği de biraz geçten geç yapacağım. Şu evi bir toparlayayım dedim. Öyle. Hatta yorgun e, mutfağımda şöyle pırıl pırıl yaptım. Yorgunluk kahvesini de beraber yaparız inşallah.
Bir takım işler kızlar. Size şöyle göstereyim. Masamı buraya aldım. Ve e, çamaşırlarım şurada. Onları düreceğim. Şu bölgede çamaşır kurutacağım. Büyük bir olasılık burada masa burada kalacak. E, zaten kafamda vardı. O orta sehpayı da, köşede kalan orta sehpayı da anneme getireceğim. Şimdi buranın perdesini de Recep takıyor. E, bir güzel burayı yemek e, çocuk için ayırmıştım ama artık yemek odası oldu. Çocuk olduğu zaman da bakarız. Artık yapacak bir şey yok. Nasip kısmet. Ben kafamda zaten burası böyleydi. Hani yemek odası olarak bir yapamamıştım. Bugüne nasip oldu. Çünkü kendime içeriki odada bir köşe hazırlamayı düşünüyorum. Orada bir köşe yapacağım kendime. Böyle yani kızlar şimdi. Recepciğim perdeyi takıyor. Kızlar kendime böyle e, bir köşe yaptım.
Tenimi ıslak keteni hissetmeyi seviyorum.
Fakat burasını süsleyeceğim.
Sen de yalanlamak ister misin?
Daha böyle bitmedi daha. E, ve şuraya çam ağacı. Hatta beraber onu yapacağız sizinle.
Bana ne?
Ya da şuraya, bilmiyorum, karar vermedim ama ufak tefek böyle aksesuarlar almayı düşünüyorum. Bu ay böyle kendime buraya köşe yapacağım. Kaloriferin yanında yaptım ki hatta perdeye de ışıklanmalar yapacağım. Bakalım, fikirlerim var ama bunu bu şekilde yaptım şimdilik. Şöyle olsun dedim. Kitaplarımı da koydum. Büyük bir olasılık değişiklik yapacağım yani. Böyle oldu. Burası benim köşem.
Senin yüzünden cep telefonumu
Şimdi tatlımlar ben e, nohutumu yem, e, ocağa koydum. Bu biraz böyle burada kaldı. Bunu da e, dondurucuya koymayı. Bu ayrıca köy e, nohutu kızlar. Dondurucuya koyacağım. E, sıcak suda beklettim. Yani zaten yarı haşlanmış oldu. Böyle yemeklerde falan iyi olur. Böyle azar azar koyacağım.
Şu da bir tane böyle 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 koyacağım kızlar, yani iyi olur. Dondurucuda çıkarır çıkarır kullanırım. Çözüldü çünkü. Daha doğrusu çözüldü demişim. E, haşlandı, yarı haşlandı, böyle pilavlara falan katarım diye düşündüm. E, bunun bir yarısını da, bir o kadar yarısını da düdüklüye koydum. Şimdi böyle haşlanıyor. Gördüğünüz üzere haşlanıyor böyle. Pilav yapacağım yanına. Böyle e, hazır dün rendelenmiş havucumla turbum vardı. Salata da yaparım güzelce. Ondan sonra afiyetle yeriz. Bu arada yemekten sonra da waffle yapmayı düşünüyorum. Yemekten sonra görüşürüz e, diye umuyorum. Şimdi kızlar sofrayı kuruyorum ben. Şöyle nohutu göstereyim. Hatta şimdi karıştırarak göstereyim size. Pilavımı da yaptım böyle. Daha şöyle göstereyim size. Şuraya alayım tam. Bakın. Böyle çok güzel oldu. Salatayı da e, hallediyorum. Sofrayı da Recep kuruyor şu anda. Salatayı da hatta hallettim, pardon. E, şimdi bize afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz inşallah. Tatlımlar, şimdi e, kahve yapımına geçtim. Mutfağımı pırıl pırıl yaptım. Gördüğünüz üzere her yeri temizledim. E, şimdi kahve yapımına geçtim. Waffle yapacaktım ama inanılmaz yoruldum. Perdeler bilmem neler derken. E, daha doğrusu fazla bir iş yapmamış gibi görünüyorum ama çok fazla ayaktaydım. E, yatak odamı düzenledim. Ondan sonra e, orada e, oturma odasında kendime bir köşe yaptım. Yani Recep de ben de bayağı bir uğraştık. O da geceden geldiği için yorgunum dedi. E, waffle'la hiç uğraşma. Yarın yaparız de, deyince ben de öyle şey yaptım. Çünkü ben fazla ayakta kalınca e, kalçama, belim kalçama vuruyor. Bel ağrım oluşuyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi kahve yapıyorum. Kahve içeceğiz. Kahve istedi. Kuzey yıldızı var bu arada. Ona bakacağım. Böyle yani içeriki odadaki masamı dediğim gibi çamaşır odama aldım. Ben zaten kafamda öyle bir şey tasarlamıştım. Yapayım mı yapmayayım mı, hani çocuk olur mu falan filan, böyle bir beklemedeydi. Dedim Canan artık olursa yapacak bir şey yok. Olmazsa da kendime her zaman böyle bir köşe yapmak niyetindeydim. E, kaloriferin yanına. Yani onu gerçekleştireceğim. Ufak tefek şeyler alamadım daha. Aksesuarları tam değil dediğim gibi. Karantina bittikten sonra, iki günlük yasak bittikten sonra o işleri de halledip e, bir sonraki vlogumda inşallah size tamamen oranın halini gösteririm. Yılbaşı ağacı da gelecek.
Ee, böyle. Onu da sizinle birlikte yapacağız. Şimdi bu kahvede olmak bilmiyor. Neden olmuyor anlamadım. Böyle bazen tutukluk yapıyor burası. Merhaba. Merhaba canlarım. Ee, günaydın. Saat şimdi kaç olduğunu vallahi bilmiyorum. Herhalde bir on bir civarı falandır. Ee, yeni kalktık. Ee, ikinci günden vlogumu açmak istedim. Çünkü vlogumu dün e, tamamlayamadım. Zaten iki günlük bir vlog olarak tasarlamıştım kafamda. Ee, herkes iyi mi? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz iyiyiz çok şükür. Dün evlerdeydik. Bugün de evlerdeyiz işte. Beraber vakit geçireceğiz. O yüzden İnşallah günümüz böyle geçecek. Recep de dışarıya çıkmış. Böyle ufak tefek alacaklar. O yüzden ee, buradan kamu spotumu da vereyim. O yüzden kimsenin marketlere yağma yapmasına gerek yok arkadaşlar. Ya marketler cumartesi pazar karantinada olsak bile açık. O yüzden gidip de insanlara e, tıka basa e, oraya doluşup da virüsü yaymaya gerek yok. Yani şu bakın, ihtiyacımı aldım mesela. Gitmiş eşim almış. Canım e, pizza tost, bazlama tost istedi. E, dedim dün akşam alır mısın? Almış sağ olsun. Neyse iki tane bazlama almış böyle. Şimdi beraber zaten yapacağız. Bu arada kendimi göstermiyorum çünkü biraz şişim. O yüzden göstermek istemedim ama göstereceğim gün içerisinde. Kameranın karşısında. Böyle Mahir'in, e, Mahir'in evet inek peynirini almış. Bu e, tam yağlı peyniri seviyor Recep. O yüzden böyle Maret'in e, uygun indirimli sucuklarından varmış, avantajlı. Fermente. Evet, fermente. Fermente almaya gayret ediyorum. Işıl işlem almak istemiyorum fazla. Her zaman kullandığımız bu peynir güzel çıkıyor. Migros'un peynirini beğenmedim.
Süzme peynir almış. Böyle Keskinoğlu'nun yumurtası vardı Çağrı'da ama e, bulamadık. Herkes yağma yaptığı için e, bulamadık. Recep de böyle gitmiş otuz yumurta almış. Şimdi ben bunları dezenfekte edeceğim. Bir tane su. E, damacana su almıyoruz bu ara. Pet şişede su alıyoruz. beş litrelikten. Bir tane su, iki tane e, soda almış. E, alışverişim bu kadar. Şimdi e, bazlamayı yapmaya başlayalım.
Kızlar, makinemde ufak tefek böyle bir beyazlarım vardı. Dün e, halıma e, su döküldü. Vileda'nın suyu. Onu çektirdiğim için havlular falan böyle bezler falan çıktı. Bir ufak tefek şeyler yani beyazlılar öyle attım. Dönüyor şu anda. elli dakika kısa programda yıkayacağım. Ee, gördüğünüz üzere kahvaltı bulaşıklarımı da hallettim. Ee, şeyde de bulaşıklar vardı. Onları da kaldırdım. Bayağı şey yaptım. Zaten e, kahvaltıdan sonra ben biraz e, daha kestirdim. Bu ara nedense bilmiyorum. Yemeklerden sonra uyku çöküyor. Böyle hani şey yapıyorum yani ev ortamında olduğumuz için mi ne bilmiyorum, basıyor yani. Bayağı bayağı. Ve de e, şimdi hamile misin diyeceksiniz ama değilim arkadaşlar. Herhalde değilimdir, bilmiyorum. E, böyle bir kasıklarımda bir ağrı var. Bir de yani midem bulanıyor. Ama e, öyle aman aman bir şey de değil. Bilmiyorum yani sebebini bilmiyorum. Yani karın kısmımda ağrı var, kasıklarımda demeyeyim de karın kısmımda batışmalar var, ağrılar var böyle. Biliyorsunuz bende ufak tefek kistlik sorunlar var. Onlar da yapıyor olabilir, bilmiyorum. Yumurtalarımı kaldıracağım şimdi. Bir de kahve yapacağım. Kahveyi e, dün çektiğim için bugün de tekrar çekmeyeceğim. Tekrar aynı şeyler. Bir hani yaptıktan sonra belki çekebilirim. Sıkmak istemiyorum size. E, sonra köşeme çekilip bir kitap okurum herhalde gibi geliyor. Böyle bilmiyorum. Yani şu şeyi ölü e, toprağı üstümden atmam <laughs> lazım. Böyle karabasanlar bastı yani bana. Böyle şimdi yumurtalarımı halledeyim. Sonra da kahve yapayım. Halledeyim ya. Bu buzdolabım da bozuldu. Şu tepesinden doğru yapmaya çalışıyorum. Şuradan elime şöyle şey yapmaya çalışıyorum. Hatta olmuyor. Buzdolabımı yapma, yaptırmam lazım artık. Bakın. Sistemi bozuldu. Böyle bunu da yaptık. Böyle işte arkadaşlar. Buzdolabımın üstünde böyle abartılı süsler var ama bunlara kıyamıyorum ya. Yani atmaya kıyamıyorum, öyle söyleyeyim. Şunlar zaten benim davetiyelerim. Şu benim davetiyem. Üstündeki değil de şu benim davetiyem. Şu kırmızı olan. Böyle yani. Şu benim nişanda da dağıttığım Uğur böceği. Böyle.
yirmi sekiz Eylül iki bin on üç. Arkasında yazıyor ama görmüyorsunuz şimdi. Böyle yani arkadaşlar, o yüzden kıyamıyorum bunlara. Bu bizim hanemizde doğan bebişlerin şeyleri. Ee, nasıl söyleyeyim, hediyelikleri. Böyle.
yirmi sekizinci. Bakasetas otuz iki. Lukas Podolski yirmi beş, ikinci. Pereira Malatyalı yirmi dört. Ozan Tufan dördüncü. Az önce sen bahsettin. İşte Ozan Tufan'ın tipik bir on numara olmamasından dolayı da Oğuzhan geniş alan bulduğunda etkili, o şule, şuleli bir oyuncu ve topu taşı, taşıyıp boksa giren, boksu, topu meşhur bir oyuncu. Kure orta, ortalarda dikkat ederseniz bütün toplara hamle yapıyor. Güzel bir şey, kötü bir şey değil. Ama tek tip. Bazen ön direk, bazen arka direk, bazen box crosslar e, olması gerekirken Fenerbahçe'deki oyuncular bek arkası koşularda da e, yeterli sayıda yapmadıkları için bu sefer tek tip bir oyuna geliyor. Döndükten sonra da e, daha fazla duran topla kazanıyorlar. Duran top da büyük bir avantaj. Bugün de dediğim gibi en önemli gol opsiyonlarından bir tanesi de bu üç oyuncu. Cisse başta çok sinsice arka direği bekliyor. Ön direkte müthiş Gökhan yıllardır zaten yapıyor ve e, Erol Hoca'nın en iyi e, bütün takımlarda uyguladığı penaltı noktası civarında dışa kavis ortalarda da e, gol bulma ihtimali çok yüksek.
Tolga, e, Deniz Stat stadında bir hareketlilik var. Fenerbahçe takviyesi sanırım stada ulaştı. Canlı görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Aslında e, Görkem biraz şehirleşti da önceki ama burada çalışmaya niyeti mola verdiler diye düşünüyorum.
Kızlar size de göstereyim. Bu kitabı başlayacağım. Nilgün Bodur'un Yalnızlıktan Değil, Yanlışlıktan Değil, Yalnızlıktan diye bir kitabı.
Yani Selçuk ve Santanda'yı belki biraz daha şehir dışında tercih ettiğinde e, genelde stada yakın oteller tercih ediliyor ama Denizli'de e, hangi otel bilmiyoruz.
Bu arada kameraya ilk defa çıkıyorum. İki gündür kendimi hiç iyi hissetmediğim için kamera önüne çıkamadım. Kusura bakmayın. Şimdi e, bu kitaba başlayacağım. Kahvemi yudumlayarak bu kitabı köşemde izleyeceğim.
Uzun süre oldu
Bakalım. O yüzden fazla sıkmak istemiyorum. Burada kapatacağım. Ben biraz keyif yapayım.
Stada yakın bir yerde değil otel.
Sonra kapanışı yapacağım videoyla. Büyük bir olasılık bugün waffle yapacağım.
Biraz daha açıldı ama görüntüler yaklaştı.
Size waffle tarifini verip kapanışı o şekilde yapacağım.
Birazdan canlı ekranlarınıza taşıyacağız.
Ve editleyip bu gece ya da yarın gündüz bu videoyu iki günlük olarak yayınlayacağım.
Stada ulaşacak Fenerbahçe takviyesi Deniz Fenerbahçe maçlarında artık geliyor.
İnşallah severek izlersiniz. Şimdi bana keyif vakti.
Kendi içerisinde.
Şimdi kızlar ben waffle yapımına geçtim. Size hızlı hızlı tarif edeceğim. Videom fazla uzamasın diye. Ee, malzemelerin her zaman yaptığım waffle tarifi bu arada yumuşacık oluyor ve iyi oluyor. Zaten yapılırken de hızlı hızlı geçip yapacağım. Ee, bir tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı, normalde iki yemek kaşığı ama ben bir yemek kaşığı azaltarak şey yaptım tarifi. Ee, Bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı yani yarım paket kabartma tozu, bir tane vanilin, bir tane yumurta, normalde iki tane, çeyrek sıvı yağ, ondan sonracığıma bir buçuk bardak un normalde ama ben bir bardak kontrollü bir şekilde koyacağım. Ve normalde bir bardak süt, yarım bardak süt kullanacağım. Şimdi hızlı hızlı yapalım isterseniz. Bakın kızlar, kıvamı bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim size. Bakın. Krepten biraz daha e, koyu, öyle söyleyeyim. O yüzden şu kadar, e, ben yarım eksilterek yaptığım için şu kadar az e, kaldı. Kontrollü eklerseniz daha iyi olur. Yarım pakette içinde kaldı zaten. Yarım paket kullandım. Şimdi waffle yapımına geçelim. Ee, ben bu Korkmaz'ın waffle makinesini kullanıyorum. Granit olanı. Şimdi açacağım bunu. Biraz ısınsın. Az bir şey ısınsa yetiyor. Bir kepçe bundan koyacağım. Sonra bir kepçe falan yetiyor. Bir kepçelik bir şey alıyor zaten. Fazla e, alırsa kenarlarından taşma yapıyor. Buradan gerisini hızlı hızlı e, geçeceğim. Recep de burada meyveleri soyuyor. Kivi ile muz soyuyor. Ondan sonra süsleyeceğiz ve film gecesi yapacağız bugün. Öyle planladık. Bakalım. Hızlı hızlı geçeceğim bundan sonrasını. Arkadaşlar bu zaten buradaki ışık sönüyor.
Nereden seçeceksin?
Bakacağım. Eğer çıktıysa.
Netflix, Netflix çok dolu olduğu için arkadaşlar, kullanıcısı çok dolu olduğu için şu anda giremiyoruz. Aşırı yoğunmuş. Gecenin ilerleyen saatlerinde bakarız. Bugün film gecesi yapacağız. Recep telefonundan bakıyor birkaç filme. Öyle internet paketinden dolayı girebilirsek öyle bir deneyeceğiz. Bu arada bu Kefaret Kefaret dizisi de çok güzel. Ben çok beğendim. İkinci bölümü sanırım, ya ikinci ya üçüncü bölümü. Böyle şimdi waffle'ımızı yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Keyif yapacağız. Ben de burada vlogumu kapatayım kızlar. Vlogum çok uzun olmasın. İki günlük bir vlogtu. İnşallah sıkılmadan izlersiniz. Beğenirseniz e, ve severek izlerseniz abone olmayı da mutlaka unutmayın. Bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.